Peki botokslarda ya da dolgularda ne yapılıyor? Buralara girip geçici süreyle iğneler yapılıp oralarda tedaviler yapılabiliyor. Peki biz kendimiz ne yapabiliriz evde? Eğer biz bu yüz kaslarımızı, yüz kaslarımızı, göz kaslarımızı kuvvetlendirebilirsek, oradaki kaslarımızı canlandırabilirsek kendiliğinden bu kırışıklıklarımıza gitme ve iyileşme göreceğiz. Peki bunu nasıl yapmamız lazım? Şimdi onu beraberce gösterelim. Önce kaşlarımızı iyice kırpalım. İyice kırp. İyice sık sık sık. Sık ve tut. Sık ve tut. Bir elimizde de bunu böyle çekeceğiz şimdi. Heh.
İki elim, ha, ellerimizle.
İki elimizle tutalım. Çekelim. İyice kırp. Kırp ve çek. Gördüğünüz gibi böyle tutuyoruz. İyice kırpıştırıyoruz ve kenara doğru çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki kaslarımıza güç vererek çalıştırmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok güzel. Evet. Evet. Şimdi rahat bırakalım. Kaşlarımızı yukarıya doğru kaldıralım. Ellerimizi aşağı doğru bastıralım. Yani kaşlarımızı yukarıya kaldırıyoruz.
Şöyle ha, kızıyormuş gibi birine değil mi?
Ellerimizi aşağı doğru bastırıyoruz. Evet.
Şöyle
Kaşlarımızı kaldırıyoruz. Aşağı doğru bastırıyoruz.
bastırıyoruz.
Şimdi üstten yukarıya doğru kaşlarımızı kaldıralım. Buradan bastıralım. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki yüz kaslarımızı çalıştırdık. Şimdi dudak kenarlarında dudaklarımızı büzmeye çalışalım. Böyle böyle büz abla. Ha, büzmeye çalış. Bu taraftan da ellerini çek böyle. Ha, ama tut. Çekili tut. Büz, bırak. Büz, bırak. Büz. <laughs> Evet, evet, hadi. Evet, büz, bırak. Büz, bırak. Büz, bırak.
Kendi mi kasımızla bırakıyoruz?
Evet.
Hayır, bir dakika, anlamadım ben.
Kasıyorsunuz böyle. Kasıyorsunuz. Ellerinize de böyle yapıyorsunuz. Kasıyorsunuz. Güç veriyorsunuz ki o kas güçlensin diye. Evet. Şimdi elimizi şu şekilde tutuyoruz. Elimizi şu şekilde tuttuk. Yukarıya doğru zorlayacağız. Bu şekilde yukarıya doğru zorlayacağız. Ağzımıza soktuk. Dudaklarımızı büzmeye çalışıyoruz. Parmağımızla da yukarıya doğru kaldırıyoruz. Abla şöyle yap dudaklarını. Ha.
Evet, böyle böyle bir alet var.
Büzmeye çalış.
Yay, yaydan yapmışlar.
Büz ama iyice büz, iyice büz, iyice büz.
Şöyle
Aç ağzını, aç ağzını. İyice büz. Ha. Büzmeye çalışırken bununla da yukarıya kaldırmaya çalışıyorsun. Evet, dudaklarımızı yapalım şimdi.
ah, balık gibi mi?
Bu ne oldu? Dudaklarımızın kenarındaki kaslarımızı güçlenmeyi sağladı. Yukarıya doğru kaldırdık, yana doğru kaldırdık ve büzmeye çalıştık. Bu şekilde kaslarımızın kuvvetlenmesini sağladık. Bu neye yaradı? Dudak kenarlarımızı, göz kenarlarımızı yaptık.
Evet. Peki alnımıza ne yapacağız? Alnımızı iyice yukarıya kaldıralım. İyice kaldır abla. Bununla da aşağı doğru çek şimdi. Heh. Bu da şu alnımızın kırışıklıklarına mani olmak için bir hareketimiz. Bunu da bu şekilde, evet.
Evet ve hep yukarı doğru değil mi? Hep yukarı doğru hareket ediyoruz.
Evet.
Yani hep yüzünüzü bile yıkarken şöyle değil, şöyle yıkayın.
Evet. Evet.
Yani o, o da çok etkili. Hep yukarı doğru.
Tamam. Yanaklarımızı yukarı doğru kaldıralım abla. Şöyle kaşlarımızı kaldır. Heh, bu, bu yok.
Ellerimizle.
Heh. Sen de şöyle aşağı doğru çekeceksin. Heh. Tamam. Ne yaptık? Bu da yanak kaslarımızı çalıştırmak için hareketleri. Şimdi bir daha tekrar ediyorum. Göz kenarlarımıza yaptık. Yanaklarımıza yaptık. Dudak kenarlarımıza yaptık. Boynumuza yaptık. İşte kardeşlerim, her gün bir on on beş dakika kendinize ayırabilirseniz yüzünüzdeki bu kırışıklıklarda mükemmel bir rahatlama göreceksiniz. Ama kırışık olmuşlarda düzelme olur mu? İnanın ki olur. Sabırla yapacaksınız. Bir de size önümüzdeki günlerde gene söyleyeceğiz. Güzel bir cilt kremi de kullanınız. Hafif cildi kuruyanlarda birazcık yağlı bir krem kullanınız. Onunla yaparsanız, bir de bizim bugün gösterdiğimiz o yumurtalı limonlu karışımı muhakkak uygulayınız.
Evet.
Onda çok büyük yarar var.
Evet, uygulayın. Yani hani güzellik uzmanı olduğumu da söyleyeyim de inansınlar da yapsınlar bari. Ya gerçekten hani böyle belgem de var, estetisyenim. Aslında ben devlet tiyatrosu sanatçısıyım, mesleğim o. Ama e, kızıma hamile olduğum dönemde dedim ki ben kendim için gideceğim, güzellik uzmanı da olacağım dedim. Oldum da yani kendime uyguluyorum şimdi, hiçbir şekilde başkalarına, size inşallah faydalı olurum. Bundan sonra kendi yaptıklarımla sizlerle paylaşırım.
Evet. Evet. Şimdi bu yüzünüze uyguladığınız yumurtalı karışım bir tek bir tek alerjisi varsa yumurtaya karşı onlar uygulamayabilir. Onun dışında herkesin uygulayabileceği, demin gösterdik genç kardeşimizde de faydalı olur. Niçin? Onun da cildinin daha güzel gelişmesine faydası olur.
Ama burada bu, bu, bu bayanlar otururken genç bir kız geldi.
Onlar da onlara rahatlama meydana getirebilir.
<laughs> Doğru, senin hiç ihtiyacın yoktu ama olsun yine de.
Evet. Boyun, omuz hareket, e, yüz kaslarını kuvvetlendirici hareketlerimizi gösterdik. Bunları güzelce yaparsak, boynumuza yaparsak kırışıklıklarımıza mani oluruz. Çok teşekkür ederim. Sizi şöyle alalım. Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi telefonlarımız yarım kalmasın. Hep şikayetler öyle geliyordu bize.
Onların cevaplarını verelim. Evet.
Telefonlarla ilgili cevaplar olmuyordu. Şimdi o cevapların nasıl olacağını, ne yapacağını anlatalım. Bir kardeşimiz demişti ki benim dizlerimde sıvısı bitmiş, dizlerimde ağrı oluyor demişti. Doğru, dizlerin sıvısı bitme dediğimiz bir işlem oluyor. Dizlerde o zaman çok kireçlenme meydana gelmiş, ondan dolayı oluyor. Biz de onların içine horoz ibiği dediğimiz diz iğnesi vuruyoruz. Burada yarın gösteririz diz iğnesini nasıl vuruluyor, kaydırıcı iğne nasıl yapılıyor onu size burada gösteririz. Ama daha önce deminki hastamızda söylediğimiz gibi dizin içinde kirli sıvılar varsa onlar temizlenecek. Diz bir kendine gelecek. Ondan sonra içine kaydırıcı iğneler uygulanacaktı. Bunu Yarınki programımızda gösterebiliriz. Bir kardeşimiz dedi ki menisküslerimde yırtılma var, bir dizimde de protez var, ameliyat olmak istemiyorum. Aynı zamanda belimde de problem var demişti.
Ne yapalım?
Şimdi o diziyle ilgili menisküsünde problem olan kardeşimizin de dizine bolca jimnastik hareketleri yapması lazım. Bu jimnastik hareketleri nasıl yapılması lazım?
Nasıl yapacağız? Hadi yapalım beraber.
Onları gösterelim. Bakın kardeşlerim, oturduğunuz yerde de aklınıza geldikçe yapabilirsiniz dizinden şikayeti olanlar.
Göstereyim.
Hep beraber yapalım. Dümdüz kaldırın böyle.
Hep beraber yapalım.
Tutun bir, iki, üç, dört, beş bırakın.
üç, dört, beş bırak.
Tekrar yapın.
Bir.
bir, iki, üç, dört, beş bırakın. Aynı şekilde öbür dizimize bir, iki, üç, dört, beş bırakın. bir, iki, üç, dört, beş bırakın. Yani şu kaslarınızı kasıyorsunuz.
Kasıyor muyuz burayı? Ha, beşte.
İyice kastığınızı hissediyorsunuz. İyice kasıyorsunuz.
Tamam.
Ondan sonra yapıyorsunuz hareketleri.
Heh.
Bu şekilde kasın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, bıraktık.
Bırak.
Tekrar kastık.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bırak.
Bıraktık. Bu hareketleri bolca yapınız.
Beş, bırak.
Diz kaslarımızın çalıştığını, diz kaslarımızın kuvvetlendiğini göreceksiniz. Bu hareketler çok önemli.
Bir de şöyle sevelim mi? Şöyle gerçekten bir enerjimizi vere vere. Ha?
Evet. Şimdi Serap Hanım güzel bir şey söyledi. Bu dizlerinize saat yönünde masaj yapmanın çok büyük yararı vardır.
Ben hissediyorum çünkü.
Bu demin size gösterdiğim, demin gösterdiğim akupunktur noktalarını elinizde biyoenerjinizi vermiş oluyorsunuz.
Zaten ağrıyınca bir yaparız ya bunu böyle.
Bu da dizlerinizde bir canlanma, bir tazelenme meydana getirebilir. Bunu da güzelce yapabilirsiniz. Bu da güzeldir. Bunu da yapınız. Şimdi dizlerinize oturduğunuz yerde bu şekilde kasma hareketi yaptıktan sonra dizinizi iyice kaldırıyorsunuz. Daire hareketi yapıyorsunuz. Ondan sonra tersine daire hareketi yapıyorsunuz. Kaldırıp indiriyorsunuz. İçe dışa götürüp koyuyorsunuz. Bunu da çok yapabilirsiniz. Yan dönüyorsunuz, yan kaldırıyorsunuz. Yan daire hareketi yapıyorsunuz. Yan tersine daire hareketi yapıyorsunuz. Kaldırıp indiriyorsunuz. Kapatıp açıyorsunuz. Aynı şekilde böyle dönüyorsunuz, kaldırıyorsunuz daire hareketi, tersine daire hareketi, kapatıp açma hareketleri yapıyorsunuz.
İçten. Oh ne güzel.
Bu da dizlerinizle ilgili hareketlerde kasları kuvvetlendirici hareketlerdir. Bunları bolca yapınız. Bir de yattığınız yerde hareketler var. Şu şekilde yattığınız zaman dizinizi iyice kaldırıp, kıvırıp, dümdüz uzatıp koyma hareketi. Bunu da herkesin yapabileceği, çok yapmanız gereken diz tedavisinde önemli bir harekettir.
Evet, kolay.
İyice kaldırıyorsunuz, kapatıyorsunuz, dümdüz uzatıyorsunuz, koyuyorsunuz. Bu da dizinizi canlandırmada, dizinizin kaslarını kuvvetlendirmede önemli bir harekettir. Bu aynı hareketi ters yüzü dönerek de yapıyorsunuz. Bakın bu şekilde yattınız, dümdüz kaldırdınız, kıvırdınız, dümdüz uzattınız, koydunuz. Bunu aynı şekilde yanda yapıyorsunuz. Kaldırdınız, kıvırdınız, dümdüz koydunuz, kapattınız. Aynı şekilde iç kısmında yapıyorsunuz. Kaldırdınız, kapattınız, dümdüz uzattınız, koydunuz. Bu hareketler dizinizin her tarafındaki kaslarınızı kuvvetlendirici hareketlerdir.
Tabii yavaş yavaş.
Bunları mümkün olduğu kadar yavaş yapıyorsunuz.
Tabii ağrısı varsa zaten hızlı hızlı yapamaz.
Evet. Bunları mümkün olduğu kadar kaslarınızı kuvvetlendirici bir şekilde yapıyorsunuz. Ne demek kaslarınızı kuvvetlendirici bir şekilde? Ne kadar çok yaparsanız bu kaslarınız o kadar çok kuvvetlenir. O yüzden sayısını daima size bırakıyoruz. Günde bir veya iki sefer dizinize biraz sıcak uyguladıktan sonra bitkisel yağlarınızdan susam yağı, çörek otu yağı, biberiye yağını sürdükten sonra bunu güzelce dizinize ovaladıktan sonra hareketlerinizi güzelce yapabiliyorsunuz.
Uyguluyoruz.
Size bir de şimdi bir bitkisel bir karışım söyleyeceğiz. Bu karışımı hepiniz evde uygulayabilirsiniz.
Kepekli mi?
Diz ağrıları olanlar için çok iyi bir karışım. Hemen bir kabımızda gösterelim.
Yardım edeyim ben de.
Evet.
Ha bir de şey söyleyelim. Ben yürüyüş bandında yürüyorum. Yürüme diyor bana. Dizlerin için çok zararlı diyor. Onu da söyle istersen. Ha? <laughs> Şimdi aklıma geldi.
Şimdi şöyle yürüyüş bandında yürüyüş bandında yürümek iyi bir şey ama iyi bir ayakkabı giyeceksiniz. Dizinde çok ağrısı olanlarda yürüyüş bandında yürümek çok iyi bir şey değil. Peki ben yürümem lazım, kilo veremiyorum, yürüyemiyorum diyenlere biz diyoruz ki işte yürüyüş hareketi budur. Bolca bu hareketi yapınız. Dizi ağrıyanlar, dizinden şikayeti olanlar mümkün olduğu kadar oturduğu yerde bu hareketleri yaparak dizlerinin ağrılarından kurtulsunlar. Dizlerini bu şekilde hareket ettirerek canlandırma, yürüme hareketini yapsınlar. Mümkün olduğu kadar yürüyerek dizlerinizde problem olmasın. Bir telefonumuz varmış. Buyurun dinliyoruz.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Nasılsınız diyor. İyiyim, iyiyim desene.
Buyurun, duymuyorum kardeşim.
<laughs>
A- Alo.
Ha di- dinliyorum, buyurun.
Evet. Hocam merhaba. İyi yayınlar.
Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. Hocam benim dizlerimde menisküs var.
Dizlerinizde menisküs var, evet.
Evet. Ben e, Kaplıca'ya ya da denize gitmek istiyorum. Hangisine gitsem daha iyi olur?
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Şimdi diz ağrılarında, diz ağrılarında eğer dizinizde sıcak uyguladığında dizinizde rahatlama meydana geliyor mu?
Evet.
Çok güzel. O zaman size kaplıca da iyi gelir, denizde iyi gelir. Sizin durumunuza göre, imkanınıza göre hangisi daha iyi olacaksa.
Hocam, hocam ben benim eşim kamu kuruluşunda çalışıyor.
Ha.
on on gün izni var. Ben onu beşer gün beşer gün döneceğim.
Beş gün deniz, beş gün kaplıcaya gitmek istiyorum. Yararı olur mu benim için?
İkisinin de yararı olur. Doğrudur. İkisini de yapabilirsin. Hiçbir ters bir etkisi olmaz. İkisini de yapabilirsin. Bir tek dikkat edeceğiniz şey, eğer bacaklarınızın bu alt bölgesinde varisleriniz varsa, varisleriniz varsa bunlar kaplıcadan çıkarken muhakkak bacaklarınıza soğuk su döksünler. Dizden aşağı soğuk su döksünler. Ona dikkat etsinler. Kaplıca suyunun içinde ve deniz suyunun içinde muhakkak hareketler yapmanız lazım. Kuru kuruya durmanız olmaz. Muhakkak böyle böyle hareketler yapmanız lazım. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bugün sorularımız neler gelmişti? Dizimizin menisküsüyle ilgili şikayeti gelmişti. Dizinde takılma yapıyordu. Onun dedik ki diz hareketleri yapması lazım. Sıcak uygulaması lazım. Dizine yağlar sürmesi lazım. Ozon yağı sürmesi lazım. Zeytinyağı sürmesi lazım. Çörek otu yağı sürmesi lazım. Pelesenk yağı sürmesi lazım. Ondan sonra dizine jimnastik hareketi yapması lazım. Şimdi bir karışım uygulayacağız burada. Maydanozlu, kepekli, ozon yağlı bir karışım yapacağız. O karışımı dizinize uygulayabilirsiniz. Biraz önce kardeşimizin biri soru sordu. Kaplıca iyi gelir mi? Evet, diz ağrılarında, dizinizde sıcak uyguladığınızda dizinizde şikayetiniz olmuyorsa, kesinlikle ve kesinlikle sıcak iyi geliyorsa kaplıca size iyi gelir. O zaman kaplıcaya gidebilirsiniz. Bazı durumlarda dizin iltihabi durumlarında dizlere şey kaplıca iyi gelmez, şikayetinizi arttırır. O zaman size kaplıca olmaz. Dizinizde sıcak uygulama da olmaz. Bunu özellikle belirtelim. Diz ağrılarında en önemli dikkat edeceğiniz bir şey, şişme oluyor mu? Eğer şişme çok fazlaysa basit hareketlerle, jimnastik hareketleriyle dizinizde şişme bir veya iki günde geçmiyorsa muhakkak doktorunuza bir danışmanız lazım. Buna da özellikle dikkat ediniz. Şimdi o karışımı yapalım. Evet, reklamlardan sonra karışımı yapıyoruz.